Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünlük videomda gördüğünüz gibi yine Dark Riddle oynayacağız. O zaman hızlıca başlayalım. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet, hızlıca başlayalım. Hop. Traktörü almak. Kontak anahtarını bulun. Şu kulededir. Şu kuleye çıkalım. Normalde kulede olur. Hala hatırlıyorum. O kadar da yaşlı değiliz. Değil mi? Aldım. Şimdi yere atıyorum. Bir benzin bidonu bulun. Al, o, ya sinir ediyor bu adam beni. Videodayken beni. Hop. Alamadım. Ah, kontak anahtarı nerede? Onu söyleyin bari. Yukarıdadır. Mantıklı. Çık yukarıya. Normalde de yukarıda olur mantıken, değil mi? O kadar da yaşlı değiliz, değil mi? Ya da öyle indir. Nerede kontak anahtarı? İnsan bir kontak anahtarını nereye koyar? Soru işareti. Bilmiyorum, ben bakıp öğrenip arkadaşlar aldım. Şimdi bulup geleyim bir. Bir dakika değil mi? Bulayım. Anahtarı buldum arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyorum. İkinci kattaki odadaymış. İnsan buradaki kontak anahtarını buraya mı koyar lan? Araba yakıt ikmali yap. Yaparım. Basittir. Bütün paramı da harcadım. Hop. Çalıştır. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.